Merhabalar. Sürtünmesi bir ortamda K cismi düşey yukarı doğru fırlatıldığı anda L, M, V cisimleri serbest bırakılıyor. İlk hızları sıfır bırakılacaklar. K cisminin izlediği yörünge boyunca uçuş süresi T'dir diyor. Yani çıkacak, inecek T olacak. O zaman T bölü iki çıkar, T bölü iki iner diyebiliriz rahatlıkla. Aynı H yükseklikten bu da serbest düşme yaşayacağı için burayı T bölü iki sürede yaşayacaktır. Şimdi T'li konuşmak zor geliyorsa şöyle yapabilirsiniz. Mesela bu buradan buraya bir saniyede çıkıyor. Bir saniyede iniyor gibi düşünün. O zaman uçuş süresi ne olacaktır? iki saniye olacaktır. bir saniyede çıktı, bir saniyede indi. O zaman bu T dediği şey iki saniye olmuş oldu. bir saniye çıktı, bir saniye indi. O zaman bu serbest düşmeyi burada bir saniye yaşayacak. E burası da beş metre olacak. E burası da beş metre olacak. Bu adam on metreden düşecek. Şimdi K ve L cisimlerin yere çarpma hız büyüklükleri diyor. Çıktı, indi. E buraya bir saniyede on metre bölü saniye hızla çarpar. E bu bu saniye serbest düşerse bu da onla çarpar. O yüzden K ve L cisimlerinin yere çarpma hız büyüklükleri eşit olur. L cisminin yere düşme süresi T bölü iki mi? Evet, iki saniyenin yarısı bir saniyede düşer. O da doğru olur. M cisminin yere e, düşme süresi T midir? Yani iki saniye midir? Arkadaşlar serbest düşmeye bırakılmış bir cisim on metreyi iki saniyede düşmez. iki saniyede beş, on beş daha yirmi metreden ancak düşecektir. O yüzden de burası iki saniyeden daha kısa süre olacaktır. T değil T'den az olacaktır. O yüzden de bir ve iki Ceyhan şıkkı doğru cevap olur. İyi günler dilerim.